Betonarme binalar çöktüğü zaman bu life triangle, hayat üçgenlerine odaklanırız. Bunlar da genellikle kolonların, kirişlerin birbirine bindiği noktalarda veya bazı eşyaların boşluk oluşturduğu noktalarda. Örnek veriyorum. Şimdi halı kullanan bir milletiz mesela biz, değil mi? Toplum olarak halıyı severiz. Yani bizim kültürümüzde olan bir şey var. Halı. Halıları biz yazın ne yapıyoruz abi? Topluyoruz. Değil mi? Yani zengin fakir herkes halısını rulo yapar yani. Yazın halının üzerinde dolaşmayız.
Evet.
Halı rulo yapılır, bir yere istiflenir mesela. Şimdi o istiflenen halılar Allah göstermesin, bir deprem olduğu zaman çok sağlam bir materyale dönüşüyor. Yani ezilmiyor mesela. Koskocaman bir binayı 3-4 rulo halı tutabiliyor. Çok enteresan. Çünkü ezilen bir şey değil. Şey gibi düşünelim. Dünyanın en sağlam materyallerinden biri, sen de bilirsin, golf topudur. Sıkıştırılmış kağıttan yapılan bir şeydir golf topu. Ezilmez kolay kolay. Çok sağlam çelik gibidir yani. İşte kağıt gibi, yün gibi malzemeleri çok sıkıştırdığınız zaman çok süper sağlam şeylere dönüşüyor.